Etnik temelli bir kere oyarsanız arkasından Çerkesi, işte Abazası, Arnavut'u, Boşnağı, Lazı. Bakın Türkiye çözülür biliyor musun? Bakın Türkiye çözülür.
Çözüm süreci.
Bugün tabii ki yani şimdi bazen bunu muhalefet de çok sık kullanıyor. Birazcık bilgisizlikten, birazcık ideolojik derinliği olmamaktan, birazcık da karşı tarafa şirin gözükme endişesinden Türk-Kürt kardeştir. Çok yanlış biliyor musunuz? Bakın ulus kimliğin altını etnik kimlikle bölüyor. Peki ne olması lazım? Şunu demesi lazım. Ulus kimliğimizin altındaki tüm etnik, tüm dinsel, tüm mezhepsel yapılar kardeştir, eşittir, birbirine karşı üstünlüğü yoktur denmesi lazım. Sen Türk-Kürt kardeştir ne demek biliyor musun? Tabii ki kardeştir, orada sorun yok da. İki yurttaşlık tanımı getirmeye çalışıyorsun demek. Ya ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi bu hataları yapıyor biliyor musun? Ve şimdi hani soykırımcı dedi PKK Kongresi. Tamam mı? 52 yıllık mücadeleyi kaybettiler dedi. Tamam mı? Teslim oldular dedi. 24 Anayasası öncesi dedi. Lozan öncesi dedi. Yani Lozan'a düşmanlık var. Bu iktidarın bir rahatsızlığını duydunuz mu? Sesini çıkardı mı? Hayır.
Yok, üçlü kanlarımı sunuyorum dediler ya şey.
Peki CHP sesini çıkardı mı?
Yok, o da destekliyor bir taraftan süreci, evet öyle diyorlar.
Bu var ya benim için ihanettir. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi tabanı kan kusuyor bu konuda biliyor musunuz? Bak ben onlarlayım, yaşıyorum ben. Kan kusuyor. Ama CHP üst yönetiminden bu konuda bir ses görmüyorum biliyor musunuz? Ya bu kadar basit mi bu ya? Yani şu mudur? Yarın bir gün Cumhurbaşkanlığı seçimi olursa ben size olmayacak diyorum. O iş geçti diyorum. Siz bunları halka anlatacaksınız. Diyeceksiniz ki bu koltuğa endeksidir. Bunun arkasında emperyalizm var. İktidar ABD'nin ve İsrail'in bölge planına eklemlenerek siyasi ikbal peşinde koşuyor. Türkiye'nin geleceğini dinamitliyor. Bunları anlatacaksınız. Ulus